Türker İnanoğlu Köyde Bir Kız Sevdim filmini yönetiyor ve Türkan Şoray'ı burada keşfediyor kendisi. Burada baş kadın oyuncu, başrol kadın oyuncusunu Emel Yıldız'a vermişler ama içi çok ısınmamış Türker İnanoğlu'nun, böyle söylüyor. Ve dördüncü gün, setin dördüncü günü sete güzel genç bir kızla gelmiş Emel Hanım ve demiş ki izleyebilir mi? Cüneyt Bey, Türker İnanoğlu da, Türker Bey de izin vermiş, izlesin demiş. Bu kız, gelen kız, konuk olan kız, izleyici olarak gelen kız 15-16 yaşlarında ortaokul son sınıf öğrencisi olan bir kız. Filmin yapımcısıyla buluşmuşlar. Set bitmiş o gün, akşam buluşmuşlar. Kızı anlatmış. Demiş ki Türker İnanoğlu ne yapıp ne edip başrolü o derin bakışta Esmer'e vermemiz gerekiyor diye ikna etmeye çalışmış. Sonra yapımcıdan da onay alınınca işte görevliler gitmişler. Kızın annesini, Türkan Şoraycığımızın annesini bulmak için evine gitmişler. Orada işte yarın kızını da al yazıhaneye gel demişler. Sonra da gelmişler, anlaşmışlar ve filmi çekmişler. Bu film Türkan Şoray'ın ilk filmi ve Türker İnanoğlu'nun Türkan Şoray'ı keşfetmesinin hikayesi aslında. Türkan Şoray da bu filmle ilgili şunları paylaşıyor. Yönetmen Türker Bey ağla diyor, ağlıyorum, gül diyor, gülüyorum. Her şeyimle o kadar doğalım ki hiçbir zorluk olmadı. Ne heyecanlandım ne de başka bir şey diyor. Sanki annem beni sinema setinde doğurmuş, hayata orada başlamışım gibi. O denli rahatım. Ama neden heyecanlanmadım biliyor musunuz? Sinemanın ne kadar önemli olduğunu bilmiyorum. Bilsem elim ayağım titreyecek diyor Türkan Şoray. Bildiğiniz gibi çok da nazik, çok da tatlı bir kadındır kendisi. Buradan bizi dinliyorsa selam olsun ona da ve bütün Yeşilçam severlere de selam olsun efendim. Şimdi o kadar Türker İnanoğlu dedik. Ben onunla ilgili son bir şey daha paylaşmak istiyorum. Türker İnanoğlu'nun bir sergisi açıldı. Bu yıl vefat ettiği için ve Kültür Yolu Festivalleri kapsamında da bir festivali açıldı. Bay Sinema Türker İnanoğlu sergisi. İstanbul Sinema Müzesi'nde Beyoğlu üzerinde ziyaret edebildiğiniz bir yer. 29 Aralık'a kadar açık. Artık şurada yeni yılın yaklaşık hemen canlı canlı bakıyorum, yaklaşık 2 hafta kadar kaldı. Sizler de yeni yıla kadar işte bir tatilim olsun, boş günümde gideyim bir sergi gezeyim diyecek olursanız bu da önerimiz olsun sizlere. İçeride Türker İnanoğlu'nun kişisel eşyaları bulunuyor. Yeşilçam'ın bu sembol isimlerinin balmumu heykelleri bulunuyor. Filmlerden kamera arkası fotoğrafları yer alıyor. Tekrar edelim, 29 Aralık'a kadar ziyaret edebiliyorsunuz. Bu da bir müze önerisi, bir hafta sonu önerisi olmuş olsun sizlere.
Bir de biliyorsunuz o ünlü roman serisi Gırgıriye vardır. Müjdat Gezen bunu aslında hazırlamış ama bir müzikal olarak hazırlamış. Sulu Kule müzikali olarak yapacaklarmış ama müzikleri yapacak müzisyenin repertuvarı dolu olduğu için ertelemiş, sonra yapalım demiş. Türker İnanoğlu'na gelmiş Müjdat Gezen üzgün bir şekilde. İşte demiş böyle böyle 5 sayfalık bir hikayeymiş ve Türker İnanoğlu demiş ki ben bu hikayeyi film yaparım. Adını Gırgırı'ya koymuş. Müjdat Gezen'in yanına Gülşen Bubikoğlu, Perran Kutman, Adile Naşit, yani isimlere bakar mısınız? Bunları koymuş ve gerçekten büyük bir oyuncu kadrosu. Olay yaratıyor film ve tabii ki devam filmleri de geliyor. Gırgırı'ya Şenlik var, Gırgırı'ya Cümbüş var, Gırgırı'ya Büyük Seçim filmleriyle tabii ki devam etmiş bu film serisi. O da yine sinema tarihine kazınan Türker İnanoğlu imzalı önemli işlerden biri.